Değerli kardeşlerim, millet olarak son bir iki aydır büyük sancılarla yüz yüzeyiz. Bu milletimizin bir imtihanı, Cenab-ı Hakk'ın takdiri. Hepimizin bildiği gibi Elazığ'da meydana gelen deprem ve sonrasında Suriye'de, İdlib'de şehit edilen kardeşlerimiz, Mehmetçiklerimiz, Van'daki çığ felaketi ve memleketimizde yaşadığımız bir çığ felaketi, hayatını kaybeden bir kardeşimiz ve daha bugün Van Bahçesaray'da çığ felaketi neticesinde yirmi altı kardeşimiz hayatını kaybetti. ellinin üzerinde yaralımız var. Millet olarak son derece sancılıyız. Cenab-ı Hak merhametini üzerimizden esirgemesin. Hiçbir dönemde olmadığımız kadar birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz günler geçiriyoruz. Ne olur ama ne olur birbirimizi sevelim. Birbirimizi kucaklayalım. Bir millete mensup olmanın şuurunun ne olduğunu, nasıl bir hassasiyet taşıdığımızı tüm dünyaya birlik ve beraberlik içerisinde kenetlenerek ama çok sıkı kenetlenerek gösterelim. Van'daki kardeşlerimiz, hayatını kaybeden yirmi altı can kardeşimiz, ruhunuz şad olsun, mekanınız cennet olsun, milletimizin başı sağ olsun.